Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle daha Tayfun Yılmaz gülmeme challenge videosu yapıyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada bu gülme challenge videomda hiç başarılı değilim. Kesinlikle kurgu değil. Ya, ilk baştan güldüm ya. Abi ilk baştan görünürüm ya. Bu arada 3 hak, 1 hak gitti, 2 hak kaldı. 3 hak gitti, 2 hak. Ay 2 hak, 1 hak gitti, 3, 2 hak kaldı. Olabilir mi? Onda büyük ha. İyi, ben hiç sevmem limonu ya. Oh. Çok kötü lan. Ay çok fena ekşi. Arkadaşlar gerçekten çok fena ekşi ya. İlk baştan gülünür mü lan? Bir de arkadaşlar benim ağzımda yara var şu kısımda. İşte damağın orada. Ay. Hadi devam. Kanguruya bak lan. Yanlışlıkla geçtim.
Yaprak yiyeceğiniz. Ama benim hayvanların şeyi var. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Şey hemen videoyu durduruyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oğlum 50 kuruş versene diyor ya. Allah aşkına oğlum. Yine yiyorum ya. Oğlum 50 kuruş versene diyor Spiderman. Şey kalkanı oluyor. Kalkanı alıyorlar. 50 kuruş böyle duruyor. 50 kuruş versene diyor Allah aşkına oğlum. 50 kuruş versene ne ya? Bir limonum kaldı. Şurada 3 hakkımız var. Aa, bir limon daha gitti. Aga bunlar büyük büyük ya. Nyam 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 nyam. Beynim eridi aga. Çok fena iş bu. Daha küçük bir şey aldım yanlarından. Çok kötü tadı var. Fena kötü. Şu arada o kötü anlamda değil.
Arkadaşlar yine hemen bir durdurmak zorundayım. Değil. Arka devam hadi. Oha! Başbakan lan bu. Abi çok kötü. Abi bu video çok kısa oldu ya. Bir dakika. Arkadaşlar evet abi. Evet arkadaşlar gördünüz. Son limonumu da şu an yiyeceğim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. Aga be çok kötü oldu. Son limon aga. İnşallah ekşi değildir öncekiler gibi. Çünkü aga, arkadaşlar video kısa oldu. İyi tükürümü bile yutamıyorum. Beynim eridi. Zaten bu o kadar ekşi değil. Lafımı geri alıyorum. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Bye. Bye.